Merhaba arkadaşlar, 19 Mart Cumartesi günü Adana Yarış Programı ile birlikteyiz. Hepinize keyifli bir hafta sonu diliyorum. Ayrıca bol şanslar diliyorum. Adana'da 8 koşu var. Altılı Ganyan 3. koşuyla saat 15.30'da start alacak. Güzel bir program olduğunu düşünüyorum. İki tane çim pist yarışı var. Ben kuponumda bir tane tek olacak. O da 5. Ayakta, 7. koşuda. İlk iki ayağa biraz fazla yüklendim. Sürpriz olabileceğini düşünüyorum ilk iki ayakta. Birinci ayakla başlayacak olursak 1300 metre mesafede çim pistte şartlı 3 koşu, 3 yaşlı İngilizlerin 1 numara ile 11 numara ekürü olarak yarışa katılacak. Buradaki benim favorim sürpriz bir isimle başlayacağım. Hatta belki de bomba olabilecek bir safkan. İdman pistinde de çok beğendiğim 4 numaralı Schreider benim öncelikle önereceğim isim. Sonra Ahmet Çelik idaresindeki 7 numaralı Ballı Kaymaklı. Sayın Fedai Kahraman'ın atları bu ara çok formda. Genelde zaten formda bir ekürü. Ahmet Çelik'le şanslı olacaktır. Sonra 3 numaralı Gökdeniz, tabi 85 handikap. Ayhan Kurşun'la yarışa katılacak. Geçen yaz sezonunda da çok iyi yarışlara katılmış, başarılı olmuş bir safkan. 5 numaralı <clears throat> Angel Arya. O da Sayın Kızılca ekürüsünün safkanı. 139 gün ara verdi. Buradaki birçok isim gibi. O da yaz sezonundan sonra şimdi çıktılar sahaya. Son olarak da <clears throat> ekürülerden 11 numaralı Seriday. O da Sayın Tolga Karakartal'ın çok iyi bir ekürü. Onu da yazmadan olmaz ki ekürüsü de çok şanslı. Burada son çalışmasını 1 numara 5 numarayla birlikte yaptı. 1 numarada gayet iyiydi. Hatta daha çok beğendim. 5 numaradan daha çok beğendim 1 numarayı. Dolayısıyla ekürüsüyle birlikte şanslı olabilecek bir isim. Sıralamam 4, 7, 3, 5 ve 11. Adana'da Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının 1400 metre mesafede koşacakları handikap 15 koşu. 16 at yarışa kayıtlı. Burada da 5 isim çıkardım. Öncelikle Vedat Abiş idaresindeki 12 numaralı Baba Hakkı benim öncelikle önereceğim isim. Tercihli start alarak 15. kulvardan yarışa başlayacak. Çok iyi bir at aslında ama yarışlarına bir türlü yansıtamadı. Ve ilgilileri de sürekli bir arayış içinde. Bugün kulaklıkla çıkacak yarışa.
Startta kalmaz ise benim favorimdir 12 numaralı Baba Hakkı. Rakip olarak önereceğim isim epeyce sürpriz bir isim. Aziz Akdemir idaresindeki 8 numaralı Büyük Kenan. Buradaki birçok rakibine geçildi son yarışında. Ama yani dış kulvara çıkmak istedi, vakit kaybetti. Çıkamayınca içeride de biraz sıkıştı. Gerçek gücünü gösteremedi. Ben beğendim yarışını. Keza 15 numarayla da o gün aynı koşuda koşmuşlardı. 15'i de çok beğendim. Onu da zaten 3. at olarak değerlendiriyorum. Öncelikle 12, sonra 8 ve 15 Hattat iyi bir sürpriz olur. Sonra 1 numaralı Sarraftay ve 2 numaralı Yağız Alp deyip bu ayağa geçmeyi düşünüyorum. Sıralamam 12, 8, 15, 1 ve 2 arkadaşlar. Adana'da 5. koşu A3 koşu Tendürek koşusu. 3 yaşlı İngiliz atları 1800 metre çim pistte mücadele verecek. 1 numaralı Action ile 4 numaralı Bright Hope, Sayın Karamazzi ekürüsünün safkanları. Geçen yıl bu koşuyu Ahmet Çelik'le Burgaz kazanmıştı. Ki o yarışa kadar 4 koşu koşup 2 birincilik, 2 ikincilik yapmıştı. Ve 58 handikaptaydı. Tabii Tendure'yi de kazandı. Bugün baktığımızda 113 handikap ve Dubai World Cup günü inşallah Şima Klasik'te seyredeceğiz Burgaz'ı. Ve 58 handikapı vardı. Yani Tendure'yi kazanmadan önce 4 koşuda 2 birincilik, 2 ikincilik yaptı. 58 handikapı vardı hala. Yani buradaki handikapörler bizim handikapörlerimiz diyelim. Yani bence pek işlerini yapmıyorlar. Yani memur gibi çalışıyorlar. Kaç lira kazandı ona göre bir handikap verip geçiştiriyorlar. Pek atın geleceğini, pedigrisini, ne bileyim yani açık yarış olabileceğini, açık yarış atı olabileceğini pek hesaplamadan dediğim gibi memur gibi çalışıyorlar. O açıdan beğenmiyorum. Ve özellikle Amerika'da olsun, İngiltere'de olsun baktığımızda at bir kere koşuyor, tabela bile yapmıyor, 80-90 handikap veriyorlar. Ki 2-3 yarış sonra da büyük yarışları kazanıp daha da büyük yani grup yarışlara katılıyor atlar. Epeyce farkımız var handikapörler açısından. Türkiye'nin, bunu da söylemek istedim.
Buradaki sıralamam benim iki tane burada atım olacak. Aslında çok tuttuğum bir safkan 10 numaralı Mucize Kız. Ama startta kalıyor sık sık. İki kum yarış gördüm. Son yarışında buradaki rakibi 7 numara Serin Çocuğa geçildi. Yine startta kaldı. Ama şimdi çim pistte daha farklı olacağını düşünüyorum. Sonlarda çok müthiş sprinti yapabilen bir safkan 10 numara. Çim pistte özellikle. Startta kalmaz ise Müslüm Çelik'le yarışı kazanmasını bekliyorum Mucize Kız'ın. Tabi güvenilir bir isim olmadığı için yanına da at yazmak zorunda kalıyoruz. Yanına bir isim önereceğim. O da yine Ahmet Çelik idaresindeki 7 numaralı Serin Çocuk. Kum pistte bile kazandı ki Sayın Atilla Seriner'in atları biliyoruz ki çim pistte daha iyi performans sergiliyorlar. Dolayısıyla bugün de kazanabilecek bir isim. 10 ve 7 diyerek geçiyorum buraya arkadaşlar. 6. koşu 3 yaşlı İngiliz atlarının 1400 metre mesafede koşacakları şartlı 5 koşu. 7 safkan yarışa kayıtlı. Çok da başarılı, çok da iyi safkanlar var burada. Özellikle 2 numaralı Tefo Bey 2'de 2 yaptı. 1400 metreyi ilkinde 1.28'lerde, ikinci yarışında da 1.27.84 yaparak kazandı. Maşallah hepsi çok iyi birbirinden. Bugün ama yanak peluşu <clears throat> taktılar safkana. Tabi yarışını ne kadar etkiler yani zannetmiyorum, etkilemez tabi yanak peluşu, bilemiyoruz ne kadar etkiler ama ben bugün yanına at yazacağım. Hatta benim favorim buradaki 3 numaralı Zolomum Özcan Yıldırım'la, ki Tefo Bey henüz daha zaten <clears throat> üst gruplarda koşmadı. Yani Zolomum baktığımızda kısa vade ve açık yarış koştu. Tabi Tefo Bey bunlarla da baş edebilir. O kapasiteye sahip, yarışlarında gösterdi bunu. Benim favorim 3 numaralı Zolomum. 2 numara Tefo Bey ikinci atım. Ve yanlarına bir at daha yazacağım. O da çok yetenekli bir safkan. 4 numaralı Boranes Müslüm Çelik'le. Onu da yazmak gerekir. 3, 2 ve 4 diyorum bu koşuda arkadaşlar. 7. koşu 5 ve yukarı yaşlı Arap atlarının 1400 metre mesafedeki handikap 16 koşusu. Benim tekim bu ayakta olacak. O da Aziz Akdemir idaresindeki 2 numaralı Gel Kız. Birinci kutudan yarışa başlayacak ve son iki yarışına baktığımızda daha sert gruplarla, özellikle son yarışına baktığımızda 7. kalsa bile epeyce sert grupta koştu. Son zamanlarda epeyce de hızlandı at. Bugün beyaz bayrak ayna yapmasını bekliyorum. 2 numaralı Gel Kız için banko diyorum.
Adana'da kapanış 8. koşu ile saat 18'de start alacak. <clears throat> 4 yaşlı, 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1400 metre mesafede koşacakları handikap 14 koşu. Burada da öncelikle 3 isim değerlendirmemi aldım. İlki 5 numaralı Aleko Boy. Bir önceki kazandığı yarışta 12-13 lira ganyanla gelmişti. Benim değerlendirmelerimde önerdiğim bir safkandı. Ama sonraki yarışını 1900 metre mesafede koşunca değerlendirmeme de almamıştım. Nitekim de 3. olmuştu. Bugün yine 1400 metrede koşacak Müslüm Çelik'le. Yine yarışın en şanslı ismi olacağını düşünüyorum. Tercihli start alarak 18, 13. kulvardan başlayacak yarışa. Sonlardaki etkili ataklarıyla yarışı kazanmaya çok yakın bir isim. Alternatif tek de olabilecek bir safkan. Rakip olarak Vedat Abiş idaresindeki 6 numaralı Great Disaster. 118 gündür koşmuyor olsa da bugün sert rakip olacaktır 5 numaraya. Ve sürprizleri önereceğim 1 numaralı Allöş. Yeni sahiplerinde at geri gitti sanki. Her an bir yarış kazanabilir bu sıralar. Bugün özellikle yazmanızı öneririm. Öncelikle önereceğim isimler bunlardır. 5, 6 ve 1. Geniş oynayanlar için ve bahis için de önereceğim iki safkan olacak. İlki 4 numaralı Akınzade. Epeyce önerdiğim bir safkan. Bugün Mehmet Akyavuz'la önermeden olmaz. Mehmet Akyavuz ilk kez binecek yanılmıyorsam. Bugün bir daha şans vermek lazım. Ve yine sürpriz bir isim 14 numaralı We Will Suck It, Mücahit Bayır ile yine özellikle bahisler için önereceğim isimdir. Sıralamam 5-6-1 önde. Sonra da 4 ve 14 arkadaşlar. Adana ile ilgili değerlendirmelerimi paylaştım. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun.